Bu söz Allah sözü. Zalim aynı şey yaşar. Evet. Canım ne bedava? Sen bedava. Siz aç aç böyle göz göz. Ben İngilizce öğretmenim. Gönüllü sekiz sene çalıştım. Geldik sıfırdan başladık. Çalışıyoruz, kazanıyoruz. Eğitimimiz var, dil biliyoruz. Bitsin artık, sıkıldık, bıktık biz. Başka bir dünya varsa gideceğiz. Allah sana aynı yaşadık yaşatsın. Filistin için üzülüyorsunuz. Bu hep yalan. Şimdi Filistinler gelsinler, bakacağız ne yapacaksınız. Kovacaklar. Siz kitap okumuyorsunuz. Cahilsin. Senin gibi insan cahil okumadı. Nasıl savaş, ne savaş bilmiyorsun.
Hanımefendi, siz önce şu atamızın olduğu yerden bir çıkın müsaadenizle. Çıkın oradan bir.
Türkler ne diyorlar Suriyeliler hakkında? Herkes görecek siz nasıl bir millet. Aynı yaşadığımız şeyler yaşayacaksınız. Bu söz Allah sözü. Zalim aynı şey yaşar.